Merhaba, Pamukkale Üniversitesi Çevre Mühendisliği Bölümü Bölüm Başkanı Profesör Doktor Hidayet Argun ismim. Bugün sizlere bölümümüz hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Çevre Mühendisliği Bölümü 8 öğretim üyesi, 4 araştırma görevlisiyle burada hizmet veriyoruz. Çalışma alanlarımız arasında atık suların arıtılması, içme sularının arıtılması, katı atıkların bertarafı, geri kazanımı ile çevre biyoteknolojisi gibi konularda çalışmalarımız var. 4 yıllık bir programımız mevcut. Öğrencilerimiz ilk geldikleri ilk yılda mühendislik ortak derslerini görüyorlar. İkinci yılda biraz daha uygulamalı bölümümüzle ilgili ders alma imkanları var. Çevre mikrobiyolojisi laboratuvarı, çevre kimyası laboratuvarı gibi. Bunun dışında ikinci ve üçüncü sınıflarda öğrencilerimizin staj yapma imkanları bulunuyor. 60 iş günü olmak üzere. Son sınıfta da biraz daha teknik konulara yönelerek kendilerini çevre mühendisliği ile ilgili yetiştirme imkanları bulunuyor. Mezun olan öğrencilerimiz dilerlerse yüksek lisans, doktora öğrenimlerine de bölümümüze devam edebiliyorlar. Özel sektörde, kamuda çalışma imkanları bulunuyor. Yurt dışında çalışan öğrencilerimiz de var. Öğrencilerimizin çevre mühendisliği bölümü eğitim öğretim yanında eş zamanlı olarak başka bir disiplinden de, mesela inşaat mühendisliği bölümünden de iki bölümü birlikte okuyup bitirebilme imkanları bulunabiliyor. Şu anda 3 tane öğrencimiz bu şekilde öğrenimlerine devam ediyorlar. Başarılı öğrencilerimizi teşvik etmek amacıyla biz bölüm birincisi ve ikincisi öğrencilerimize bölümümüzün kaynakları nispetinde burs veriyoruz. Onun dışında yurt dışındaki üniversitelerle Erasmus anlaşmaları kapsamında anlaşmalarımız var. Öğrencilerimiz belli bir dönem yurt dışındaki üniversitelerde okuma veya dışarıdaki üniversitelerden üniversitemize gelip bir dönem okuyan öğrencilerimiz var. Staj yapma imkanları var Erasmus programı kapsamında. Bunların dışında üniversitenin konumu itibariyle hani Denizli, Ege bölgesinde merkezi bir yerde bulunuyor. İklim olarak ılıman bir iklimi var. Üniversitenin yerleşkesi şehir içerisinde, ulaşım ve konaklama açısından gayet rahat bir konuma sahip. Spor kompleksleri oldukça gelişmiş. Ayrıca yerleşkenin hemen arkasında ki Çamlık Orman ve Mesire alanı doğayla iç içe bir kampüs olma havasını üniversitemize katıyor. Ayrıca dünyaca meşhur Pamukkale travertenlerinin de bulunduğu bir il olması nedeniyle önemi tarihi açıdan da turistik açıdan da oldukça önemli. Ben Çevre problemleri üzerine profesyonel çözüm üretip bu alanda çalışmak isteyen, kendini yetiştirmek isteyen öğrencilerimize bölümümüzü tercih etmelerini tavsiye ederim. Sınavlarında başarılar diliyorum ve gönüllerince bölümler okumalarını diliyorum. Teşekkür ederim.